Mutlu musun?
Mutluyum tabii. Ne olmayacak?
E işte ben de bundan bahsediyorum. Niye inat ediyorsun? Gel biz bu mutluluğu beraber hayatımızın sonuna kadar.
E öyle işte elin işte gözün oynar işte. Yanarsın öyle tabii.
Ne oldu lan? Çocukluğun mu geldi aklına?
Ne alakası var lan?
Bak bu var ya ne zaman çocukken bir şey yapsa parmağı ağzında dolanırdı böyle. Ya 100 metreden anlardım bir şey yaptığını.
Vallahi mi ya?
Yok ya. Sen kendine bak lan.
Bak hatta bir gün yan mahallede maç yapıyoruz, tamam mı? Ama bizi dağıtıyorlar, fena yeniliyoruz yani. Top arsaya kaçtı. Bu dedi ben alırım ben alırım falan. Gitti. Bekle bekle ne savaş geliyor ne top. Neyse ben de eve gittim. Bir baktım böyle yine oturuyor evde, tamam mı? Anladım tabii. Topu da almış yanında oturuyor evde bizi bekliyor.
Ya ama biliyor musunuz? Bizim çocukluğumuz da çok güzel geçti değil mi Zari?
Lan ne işte geçti öyle. Köy okulunda okuduk biz. Gitsen baksan hala aynı yani.
Hayır ya, böyle mavi önlükler, tavuklar. Ay feci ilginçti ya. Ay Zari bari keşke o zamanlarda Seyfi olsaydı.
Değil mi Zeyno? Keşke.
Allah'ım ya. Hala selfie.
Hatta biliyor musunuz bazen Zari böyle sınıfta bir şarkı patlatırdı. Of!
Şarkı değil o Zeyno, türkü söylüyordum da yani.
Hadi canım. Zarife. Vallahi hayatta inanmam. Görmem lazım.
Ya wirklich bak gerçekten diyorum. Hem öyle bir tatlı söylüyor ki.
Kız yok ne tatlı ya. Yok öyle bir şey ya.
O zaman Zarife bize bir türkü söyler.
Vallahi bence de söyler.
Asla söylemem. Hayır. İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor.
Ötme de keklik derdim bana
Barış ne oluyor yoksa?
Zeynep lütfen bu anı bozma, tamam mı?
yetiyor aman aman yetiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim, benim olsan, yar benim.
Her geçen gün beni daha çok büyülüyorsun. Gidip bir an önce babanla konuşacağım. Bundan sonra daha rahat olacağız.
Ben istemiyorum senin babamla konuşmanı. Söylüyorum ben sana. Anlamıyor musun sen beni? Niye hiç dinlemiyorsun sen beni ya?
Kızım ne oldu sana ya? Niye delirdin yine?
Zarife ne oldu?
Ya ne Zarife ya? Ne Zarife? Sen ne karışıyorsun? Sana ne ya? Delirtecek misiniz lan siz beni? Uğraşmayın lan benimle. Delirtmeyin lan beni.
Ne oluyor yine bunlara ya?
Boş ver ya, bırak. Biz karışmayalım. Kendi aralarında halletsinler. Tabii halledebilirlerse.
Çocuk musun sen be? Ha? Yeter artık. Bırak oyun oynamayı da kendine gel ya.
Ne oyunu oynayacağım ya? Ben diyorum seni başından beri söylüyorum. İstemiyorum seni işte. Ne şey yapıyorsun bana? Defol git ya.
Söylediklerine bak ya, defolmuş. Ben düşmanın mıyım senin be? Ha? Ben sana aşığım lan aşık.
Lan gece gece ne bağırıyorsun? Herkes duyacak. Rezil olacağım şimdi. Yürü git ya.
Hey, hey! Ne oluyor ya burada? Savaş, Zarife, ya siz ne kavga ediyorsunuz ya?
Yok bir şey dede.
Var bir şey dede, var. Hem de büyük bir şey var. Ben senin bu torununa aşığım. Dedeciğim biz sevdalıyız ama Zarife hala inat ediyor.
Lan istemiyorum seni. Lan istemiyorum seni diyorum ya. İstemiyorum git ya.
Her şey gördüğün gibi dede. Biz Zarife'yle...
Vallahi sen benim asfalyalarımı attıracaksın ha.
Ne yaptın be kızım?
Ne yaptım ben ya? Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? He, hiçbir şey olmamış ya. Küçük de bir şey. Gitsen sen evine ya.
Tamam. Her şey senin istediğin gibi olsun. Bundan sonra benim söyleyecek bir şeyim yok. Dedeciğim gördün her şeyi. Benim sana karşı boynum kıldan ince. Hükmümüzü sen ver.
Ya. Aşk işte. Yara almadan olmaz. <laughs>
Kabul etmedi. Onu istemiyor çünkü. Savaş. Oğlum anla ne oldu?
Sence ne olmuş olabilir?
Oğlum bak bence fazla üstüne gitme. Belli ki çekindiği bir şey var.
Ya yerim onun çekindiği şeyi ya. Yeter artık. Oyuncak etti beni.
Oğlum bak öfkeyle hareket edersen daha beter olacak biliyorsun değil mi? O yüzden sakin ol. Ne demişler? Su akar yolunu bulur.
Barış, ben Zarife'yi çok seviyorum. Ondan vazgeçmek gibi bir niyetim de yok. Ya ama
Ama ne?
bazen zor tutuyorum kendimi. Hani böyle aşkın ızdırabın deyip çekip gidesim geliyor ya.
Gidesim mi geliyor? Yani oğlum bak daha çok başındasınız. Yani bunlar çözülmeyecek şeyler değil.
Öyle mi diyorsun?
Tabii oğlum. Kızlar naz yapar. Şehirlisi de aynı, köylüsü de aynı, tikisi de aynı. Ben daha istisna görmedim. O yüzden biraz rahat ol.
İyi ki varsın be Barış.
Tabii oğlum. Benim kardeşimden iyisini mi bulacak o yaban? Git lan şu alnını temizle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.